Ateizm meselesine girelim. Şimdi dünyada özellikle ateizm üzerinden epey bir çığlık, epey bir yükselen bir ses var. Ve tabii buna ek olarak bir deist anlayıştan bahsediliyor. Bir taraftan da böyle bir söylem. Sadece Türkiye açısından konuşmuyorum, dünya açısından soruyorum.
Tabii tabii. Bunlar o da önemli bir şey.
Durum nedir hocam? Dünyada bunlar bir söylenti midir? Gerçekten ateizm ve deizm üzerinde bir ilgi mi var bu süreçte, ne diyorsunuz?
Dünyada evet ateizm ve deizm konusu her zaman gündemdeydi. Yani baksak 19. 20. yüzyılda ama günümüzde bu internetle ilgili araçların yayılmasıyla, sosyal medyanın yayılmasıyla daha çok gündeme geldi. Niye? Yani şöyle anlatabilirim bunu. Mesela herhangi bir Türk şehrini alın. Mesela diyelim ki işte Van diyelim. Van'da veyahut da işte Sivas'ta bir insan bundan 40-50 yıl önce hayatı boyunca karşılaşmadığı sorularla şimdi onların çocukları sosyal medyada bir günde karşılaşabiliyor. Ve bu bir günü ben böyle yani böyle bir hani azlıktan kinaye <laughs> falan yani böyle hani abartıyla söylemiyorum. Reel anlamda harbi bir günde kendi babasının, dedesinin karşılaşmayacağı sorularla karşılaşıyor.
Çünkü zaman hızlandı.
Şöyle bir şey var, yani eskiden böyle araçlar yoktu. İnsanların mesela bilgi araçlarını düşünelim. Bundan 50 yıl önceki bir insan Türkiye'de işte televizyon bile diyelim ki birçok evde yoktu, evlerin çoğunluğunda yoktu. Özel televizyon zaten 1990'larda geldi. Ondan önceki süreçte alsak devlet televizyonu var. Şimdi devlet televizyonuyla yapılan yayınlar çok kısıtlı. Dinle ilgili tartışmalara kolay kolay girmeyen, bazı dizileri Avrupa'dan çevirip gösteren bir şey. Yani çok yoğun bir bilgi yok. Bu tarz tartışmalar da yok. İnsanların mahallesi genelde kendi babası annesinden de çok çok farklı olmuyordu. Hani mahalleden gelen tartışmalar. Bir oradaki belki sol hareketlerle Türkiye'ye gelen belli din üzerinden tartışmalar vardı. Ama onlar da genelde insanlar yüz yüze gelirlerse o karşı fikirdekilerle ancak onlarla karşılaşıyordu. Ama o dönemdeki solla ilgili tartışmaların büyük bir kesimi de ekonomik sistem olması açısından gidiyordu. Günümüzdeki gibi yani Kur'an'la ilgili işte hadisle ilgili şunu bunu araştırmışlar, karşı taraf çok detaylı eleştiriler getiriyor, pek rastlanmazdı o zaman da. Ve insanların yani evinde otururken şu şekilde bir anda karşısına sorular çıkmaz. Şu anda herkesin evinde karşısında bir ekran var. Ekranda orada bir yerde İslam'a düşman olanlar, İslam'ı reddedenler, Hristiyan misyonerler, New Age tarikatlar hepsi kendi fikirlerini bir şekilde yaymaya çalışıyorlar. Onların paylaşımları bir şekilde çocuğun önüne düşüyor. Ateistlerin açtığı bloglar var, siteler var. Pat diye oraya giriyor ve İslam'la ilgili, Kur'an'la ilgili, Allah'ın varlığıyla ilgili eleştirilerle karşılaşılıyor. Bu yani tarihin hiçbir döneminde hiçbir din için bu kadar olmadı. Yani ne Hristiyanlar geçmişte, ne Yahudiler, ne Müslümanlar, ne Hindular böyle kendi dinlerinin farklı fikirle bu kadar çok karşılaşmadılar.
Bu özel bir dönem midir?
Bu açıdan özel bir dönem. Tabii ki farklı fikirlerle insanlar karşılaşabiliyorlardı. Yani mesela bir Hindu gidip de kendi bir yani ülkesinde, gerçi yani insanlar da genelde komüniteler kendi içinde kapalı. Hindular daha çok Hindularla arkadaş, Hristiyanlar Hristiyanla arkadaş, Müslümanlar Müslümanla arkadaş. Diyelim bir Arap ülkesinde hani Müslüman, Hristiyan, Yahudi bir arada yaşıyor bulabilirsiniz ama genelde insanların da kendi dininden olanla daha çok yüz yüze etkileşim içindeydi. Diğerinin etkileşime girdiğinde onunla ilgili bir kitap okundu. Onun fikirlerini insanlar rastlayabiliyordu. Ama bu birazcık yine bir entelektüel seviyesi olan bir araştırmacı falan rastlıyordu bunu. Şimdi günümüzde hiçbir kitap okumayan, araştırıcı vasfı olmayan 15 yaşındaki, 16 yaşındaki bir delikanlı, bir kız, bir erkek çocuğu olsun buna rastlıyor. Hatta bu yaştan daha az yaşlarda diniyle ilgili inanılmaz eleştirilerle karşılaşıyor. Şimdi bu bir vaka olarak bir kenara yazmamız lazım. Ve işin doğrusu bu kaçınılmaz bir vaka olarak gözüküyor. Yani internetin fişini çekemeyeceğimize göre sonuçta insanlar öteki dediğimiz fikirlerle, ki ateizm, deizm bunlar da önemli başlıklar ama bunların yanında işte uzak doğu mistizmini, Hristiyan misyonerliği falan başlıkları çoğaltabiliriz. Bunların hepsinde çok çok rahat bir karşılaşma var. Yıllardır biz duyarız. Tabii ben de yüksek lisans doktoramı İlahiyat Fakültesi ile ilişkili bir alanda yaptım. Din felsefesinde yaptım. Yani din felsefesiyle ilgilenenler, kelamla ilgilenenler bilirler. Özellikle kelamın içinde ifade edilen şey yani hep taklidi imanın değil, tahkiki imanın makbul olduğu vardır. Hatta oradaki kelamcıların birçoğu yani akılla temellendirilmemiş inancın geçersiz olacağı kadar iddialı sözler söylemişlerdir İslam geleneğinde. Hani böyle bir şeyler var. Tabii onlar tartışılabilir ayrıca. Fakat şu var, yani İslam'ın içinde bunların hani taklidi iman, tahkiki iman meselesi, tahkiki daha değerli tartışılmış ama şu andaki kadar tahkiki imanın önemli olduğu bir dönem hiç olmadı. Niye? Çünkü eskiden mahalleyi taklitle, aileyi taklitle götürülebilen bir iman var. Taklidi bir şekilde.
Yani biraz dededen atadan kalma bir dinle devam edilebiliyor mu?
Şu anda
Bunu mu diyorsun?
tabii ediyor, yani Konfüçyüs Çin'deki dededen gelen, ateist bir aileden gelen için de o geçerli. Yani Müslüman için diye bunu düşünmedim.
Evet. Hayır hayır, bütün dünya için konuşuyoruz.
Tabii tabii bütün dünyada taklidi bir imanı, kendi inancı her neyse, Hindu'da, Müslüman'da, Hristiyan'da falan hepsinin devam ettirmesi mümkünken, çünkü hiç kimse öteki fikirlerle çok yoğun bir karşılaşma yaşamıyordu.
Evet.
Kendi zihin dünyasını tehdit edecek boyutta yaşamıyordu.
Karşılaşmıyorlardı.
Karşılaşmıyordu, aracı yoktu. Yani şöyle bir şey var.
Aracı yok.
Okuldaki eğitim kurumları genelde toplumsal birliği sağlamak için genelde çok seküler devletler bile genelde, şimdi bu tabii komünist devletlerde biraz farklı bir şey oldu ama onları paranteze alırsak, çok seküler devletler bile toplumun inançlarını öyle çok sarsıcak yönde bir müfredat hazırlayalım demezler. Olsa birazcık belki böyle hani din dışı fikirlerle insanlar eğitim kurumunda karşılaşır. Ailede genelde buna aykırı bir eğitim alınmıyor. Mahallede de kolay kolay duyulmuyor. Yani nerede karşılaşacak insan?
Tabii ki bunun istisnai bir ailesi olan, mahallesinde istisnai bir amcası olan falan olabilir. Ama genel tablo açısından düşündüğümüzde insanların çok aykırı, farklı fikirlerle karşılaşabileceği bir zemin yok. Bir de yani aykırı fikirle karşılaşacak kimse İslam'la ilgili bir eleştiriyi ne kadar dillendirebilir? Yani kaç tane İslam'la ilgili eleştiri maddesi sayabilir mesela veya ateizmle ilgili kaç cümle kurabilir? Ama şu anda değil. Mesela dünyanın en sofistike ateisti kimdir diye soruyor adam. Bakıyor ki Richard Dawkins. Gerçekten bana göre en sofistike ateisti kesinlikle değil yani çok yerde ama en etkili, sofistikeyle etkili ayırabiliriz. Onun videosunu çeviriyor, internete koyuyor. Onun üzerine bir etki oluyor. Yani sonuçta o Richard Dawkins seviyesinde bir ateist hayatı boyunca karşılaşamayacaktı ki evvelde.
Ve bir propaganda oluyor aslında.
Şu anda mesela onun videosunu çevirisiyle karşılaşabiliyor. Veya Kur'an'la ilgili mesela İslam'ı, Kur'an'a inanmayan bir kimse Kur'an'la ilgili, hadislerle ilgili, şunla bununla ilgili 40-50 tane ayrı eleştiriyi dinliyor, ediyor. 40-50'sinden kendince en vurucu olduklarını seçip bir video yapıp koyuyor. Şimdi o çocuğa sen bunları boş ver. Yani uçak sallanınca ateizm gider, ateizmi boş ver. Canım biz iman ettik bir kere, İslam'la ilgili bunun önemi yok deyip çocukların, gençlerin sorularına cevap vermeden artık geçmemiz mümkün değil. Yani kelamdaki o söylenen şeyin hani tahkiki iman hepsinden makbuldürün, o zaman tahkiki imanın oturtulması gerekirin hiçbir dönemde olmadığı kadar elzem olduğu bir dönemdeyiz.
Ateizm yükseliyor mu sizce?
Aslında ilginç bir şey var. Yani şöyle düşünelim. Dünya geneline bakarsak yüzde olarak yükselmiyor.
Ne olarak, neden bu kadar konu ediliyor?
Ama Müslüman, onun nedeni şu ama onun nedeni biraz doğumsal şeyler. Çünkü Çin'de var en yoğun ateist kesim. Çin'de var.
Öyle mi?
Çin'de de nüfus az, üreme az olduğu için diyelim. Yani Çin'de ateist sayısı yüzde olarak artmıyor. O da ne oluyor? Dünyadaki nüfus projeksiyonunda tek artan inanç var, İslam. Yani İslam dışında yüzde olarak artan hiçbir inanç yok. Hristiyanlıkla Hinduizm yerinde sayıyor.
Bunun sebebi, İslam'ın artışının sebebini neye bağlıyorsunuz?
Nüfus çoğalması. En genç nüfus Müslümanlarda.
Yani İslam'ın hakikati, son oluşuyla alakalı değil midir?
Onunla alakalı bir yönü olabilir ama yani ilk gözüken şey şöyle diyeyim.
Ya şu anlamda soruyorum hocam. İslam mesela nerede artıyor? Avrupa'da mı? Kıta olarak nerede? Afrika'da mı? Sadece İslam coğrafyasındaki nüfus artışıyla mı açıklıyorsunuz bunu? Başka coğrafyalarla mı?
Şimdi ben tabi bu anketler üzerine, özellikle Pew Anket Kurumu vardır. Hani dünyanın bu dinle ilgili anketlerde en ciddi kurumudur.
Evet.
Bu nüfusla ilgili projeksiyonları var. Orada gözüken dünyada %31 kadar Hristiyan var, 25 kadar Müslüman var. Ondan sonra 3 numaralı büyük din %10 civarında Hinduizm.
Ondan sonra işte Hinduizmle İslam arasında %17'ler civarı hiçbir dine inanmayanlar var. Şimdi Çin en kalabalık nüfusu dünyanın ateist nüfusu olduğu için, Çin'de de genelde devlet politikası olarak da çok çocuk olmadığı için otomatikman geri kalan ülkelerde, Müslüman ülkelerdeki ateizme, deizme falan ne kadar transfer olursa olsun Müslüman nüfus çok hızlı şekilde ürediği için ve Müslümanlar dünyanın nüfus ortalaması işte 30 civarındaysa Müslümanlarda yaş ortalaması 25. Müslümanların o artarak, yani üreyerek artması sonuçta geri kalan deist, ateistlerin yüzde olarak artmasının hepsini geçiyor. Hristiyanları da geçiyor. Yani gözüken şey şu, 2070'li yıllardan sonra biz Hristiyanlığı yakalıyoruz. 2100 yılında dünyanın en kalabalık dini İslam oluyor. Fakat bu transferle gerçekleşmiyor. Yani Hristiyanlıktan İslam'a, ateizmden İslam'a geçişlerden ziyade üreme artışıyla olan bir şey. Yani anketten çıkan bu.
Yani nüfus olarak Müslümanlar çoğaldı.
Anket çünkü, evet, anketler tabii ki bu tabii nüfus olarak artıştan dolayı buraya gidiyor. Çünkü anketlerde bir dinden diğerine transferi ne kadar olacağını da yakalamanız pek mümkün değil demeyeyim de daha zor diğerlerinden. Orada da gözüken şey şu, İslamiyet'e giren de çıkan az nüfus olarak. Yani ateistken veya deistken Müslüman olan da az, Müslümanken ateizme deizme geçen de az Hristiyanlığa göre. Hristiyanlıktan Hristiyan misyonerlik çok ciddi çalıştığı için çok kimseyi transfer ediyorlar. Hristiyanlığa çok iyi tabii.
Hristiyan misyonerler iyi çalışıyorlar.
Çok mesela Çin'de falan tam tespit edemem ciddi bir yüzde var. Müslüman ülkelerde çok ciddi çalışıyor.
Zaten daha önceden Afrika'da ciddi çalışmalar yaptı.
Evet. Ama şu var, kendi nüfusunun da ateizme ve deizme kaymasını da önleyemedikleri için eksideler. Yani şöyle bir şey gözüküyordu 5-10 yıllık projeksiyonda. Yani Hristiyanlıktan mesela 170 milyon kişi çıkacak. Misyonerlik çok iyi çalıştığı için 150 milyon kişi girecek gözüküyor. Çok iyi bir çalışma 150 milyon belki sokuyorsun ama kendi Hristiyanım diye kendini ifade edenlerin de ateizme, deizme kaymasını önleyemedikleri için sonuçta eksiye geliyorlar. Müslümanlıktaysa durum genelde şöyle oluyor. İşte Müslümanlığa giren 17-18 milyon bekleniyor. Çıkacak olan 10-15, biz artı 3'teyiz. Ama hareketlilik, yani Hristiyanlıktaki bir hareketlilik yüksek değil. Yani bu anketle ilgili söylediklerim. Yani küreselleşme tabii ki mevcut olan trendleri şu anda alıp geleceğe bir projeksiyon yaparak bu anketler yapıyor. Fakat bu küreselleşme süreci hiç ummadığımız öyle faktörler, değişimler oluyor ki tabii ki bu projeksiyonlar apayrı bir yere gidebilir. Nitekim hiç ummadığımız kadar da Müslüman ülkelerin içinde işte aslında ateizmin veya deizmin sorun olarak geliştiğini görüyoruz. Şimdi evet, yani o
Melahat Hanım'ın sorusu.
Evet,
hanım, yani
Evet.
deizm.
şöyle dünya geneline baktığımızda Çin'in bu durumundan dolayı yüzde olarak ateizm artıyor gözükmüyor. Ama teker teker Müslüman ülkelerin içine girsek, mesela bir Türkiye'nin içine girelim, Arnavutluğun içine gidelim, Kazakistan'a gidelim. Orada ateizm ve deizm bir ciddi bir sorun olma potansiyeli gözüküyor. Biz bunu bir sahada görüyoruz. Anketlerde sahada gördüğümüz kadar görmüyorduk ama son dönemde ben Yani anketlerde de bazı görmeye başladım. Yani özellikle alttan gelen Z kuşağı falan diye ifade ediyorlar. Ben o ifadeyi pek kullanmayı sevmiyorum da mecburen kullanacağız. Çok yayıldı. Alttan gelen şeylerde bu ateizme, deizme doğru eğilim oluyor. Nedeni de bence şu. Güncel yerel şeylerle, hani ülkelerdeki siyasetlerle, şunlarla bunlarla bunu açıklamaya çalışanlar oluyor bazı ülkelerde ama benim kanaatim bu ülkelerdeki siyasetler falan filan şunlar bunlarla çok ilgili değil. Yani daha çok küresel boyutta internetten gelen malzeme, küreselleşmedekinin getirdiği faktörlerin etkili olduğunu düşünüyorum. Mesela bir anket var son 9-10 yılda Hristiyanlığın kendisi için önemli olduğunu ifade eden Hristiyanların oranı böyle %9-10 düşmüş.
Peki burada evet.
9-10 yılda %9-10 düşüş çok yüksek.
Peki.